Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Kızılcık Şerbeti bölümüyle sizlerleyim. Evet arkadaşlar, Kızılcık Şerbeti'nin e, yeni bölüm fragmanı geldi. Yeni siz bu sahnede çok şaşıracaksınız. Heves e, evi terk ediyor ve bunun için e, Doğa çok seviniyor. Tabii ki e, Heves'in artık ne hal, o, halde bir insan olduğunu Doğa bilmeye çalışmıştı. Evet arkadaşlar, yeni bölümde biz neler göreceğiz? E, Pembe Hanım evi terk ediyor. E, Görkem'in e, tuttuğu tuzaklara Pembe Hanım düşecek. Böyle ki Mustafa ile Nilay'ın ayrılması e, sebebinin e, Pembe Hanım olduğunu söylediği için şu görüntülerde de gördüğünüz gibi Pembe Hanım evi terk edecek ve evin yeni hanımına tabii ki Görkem'in geçeceği.